Davut, plakayı taktın mı?
Kalıplar varsa büyükse küçükse bir erkekte de yapabilirsin.
İsmim Şenol Şen. Karadeniz Caddesi 43'te Akbank'ın yanında halkımıza hizmet amaçlı Koton, Defakto, Hamel ve kaliteli giyim mağazası ve pazar halkımıza yakışır ve pazarımızın gelişmesi için düşünülen bir mağazamızdır.
Bayanda ketende de yap. Defakto. Bayanda da varsa yap. Kot. Aha, tamam. Ha, kot yap, bir de alt eşofmanda altı düz tabii varsa erkekte onlar da yapabilir.
Herkesi bekler, saygılarımla.
Güzel bir açılış oldu. Güzel bir dükkan oldu. Rize'ye gitmeye gerek kalmadı. Buradan istediğinizi istediğini alabilir. Uygun, ucuz.
Yanlı
Kesinlikle rahatsız olmayın.
Bundan
Tamam.
Şimdi genelde gençler
Buna bir site yapalım.
Olmaz. Ha, olmazsa gelirsin, başka bir şeyle
Sonra Tamam.
benim gibi gençler.
değiştirirsin. Evet, açılış yapamadık ama yine de talep çok güzel. İnsanlar çok mutlular. Hep teşekkür ediyorlar. Artık pazara ihtiyaç varmış.
Hadi kolay gelsin, hayırlı uğurlu olsun.
Biz de geldik. Onlar için bir mağaza açtık. İnşallah onlar da mutlu olur, biz de oluruz.
Aha.
Gidiyorum, tamam mı?
Şimdi onun için Mali'de ürünü takip etmek lazım.
Oradan alıyorum.
Şöyle hep yenileniyor.
Evet.
Her zaman aynı ürün değil.
Tabii tabii.
Haftaya başka bir şey, ötesi hafta.